Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ne? Bu ne lan? Arkadaşlar bugün 23 Nisan'ınızı kutlamak için yeni bir video açtım. Normalde her gün bir video geliyor bildiğiniz üzere. Bu arada bir arkadaşımız klana gelmiş. Bakalım en üstlerde yok. Şurada. Arkadaşımızı terfi ettirelim. Şöyle. Başka da gelen yok herhalde. Arkadaşlar herkes abone olmayı ve beğenmeyi unutmasın. Bu arada herkesin Çocuklar Bayramı kutlu olsun. 23 Nisan'ınız kutlu olsun arkadaşlar. Büyük olun, küçük olun, hepinizin 23 Nisan'ı kutlu olsun. Bu arada şurada sandığımız varmış, şunu da açalım. Arkadaşlar şu an bizim burada konser veriyorlar. Sesi geliyordur belki, bilmiyorum. Fakat hepinizin Çocuklar Bayramı 23 Nisan'ı kutlu olsun arkadaşlar. Şu an cidden iyi yani, nasıl desem, güzel bir gün. Yarın oruçlar başlayacak. Oruç tutacağız.
Sen ne yapıyorsun burada?
Arkadaşlar kardeşim geldi. Öylesine video çekiyordum zaten. 23 Nisan'ınız kutlu olsun. Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, kutlu olsun.